Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda bahsedeceğim konu bir yaptığınız modellerde oluşturmak istediğiniz veyahut da yeşillendirmek istediğiniz alanları nasıl yeşillendirebileceğinizi anlatacağım bu videoda. İlk önce Sketchup'ı açalım. Benim daha önceden hazırlamış olduğum bir modelim var. Hazırlamış olduğum model şimdilik bu kadar yani. Burada yollar bulunuyor. Bu bölümü ve bu bölümü yeşillendirmek istiyorum. Bu şekilde parçalara ayırmamın sebebi de eklentinin tek parça ve büyük yüzeylerde doğru şekilde yüzey oluşturmamasından kaynaklanıyor. Ne kadar çok bölersem o kadar çok yeşillendirme işlemini uyguluyor. Ben de ondan dolayı mümkün olduğu kadar çok parçaya böldüm. Grubumun içine giriyorum. Bütün yüzeyleri seçiyorum. Bu yüzeyleri seçtikten sonra araç kutum bu arada. Ve bu iki düğme yeşillendirmeyi sağlıyor. Üçüncü düğme ise mesela objenin çiziminizin üzerinde, yani şu anda benim seçmiş olduğum yüzeyin üzerinde herhangi bir cisim olsaydı, mesela bir bina olsaydı şu bölümünde, bu bölümüne bina denk gelseydi, buradan hangi objeleri seçip hangi objelerin seçemeyeceğinize karar veriyorsunuz. Burada seçtiğiniz objeler bu eklenti tarafından seçtiğiniz objelerin bulunduğu yerlere çim ekilmiyor. Eğer buradan hiçbir obje seçmediyseniz tüm her yere, seçtiğiniz her yere çim ekiliyor. Seçmediğiniz yerler bu şekilde hiçbir şekilde etkilenmiyor. Örneğin yeşil alanı seçerseniz hiçbir şekilde yeşil alan isimli component'ın bulunduğu yere çim ekemezsiniz. Ama ben böyle bir şey istemiyorum tabi. Tüm hepsini check off all diyorum. Ne olur ne olmaz diye. Tüm yüzeyimi seçtim. Ben Make Fur'un Web Dialog versiyonunu kullanmayı seçiyorum şimdilik. Bana kullanımı daha kolay geliyor. Ve bir de şöyle bir sorun olabiliyor. Mesela benim ekran çözünürlüğüm biraz düşük. Dolayısıyla ekrana ilk geldiği sırada Make Fur'da bulunan bazı butonlar gözükmüyor. Bu butonları göstermeniz için birazcık pencere boyutunu artırmanız gerekiyor. Her neyse. Ben daha önceden ayarlarımı yapmıştım zaten. Burada da göstereyim size. Buradaki 50 değeri metrekareye düşen çim sayısını, en maksimum çim sayısını, bir yüzeye maksimum ne kadar çim ekleyebileceğinizi, çimin yerden göğe doğru olan yüksekliğini, genişliğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki ayarlar çok önemli değil. Bu modelin detayını daha çok gösteriyor. 3'e bölüyor mesela şu anda. Direction bölümü önemli. Z yani mavi eksen yönünde ne kadar uzun olacağını, uzunluğunu bir nevi tarif ediyorsunuz burada. Force ise herhangi bir yönde rüzgar esiyorsa eğer modelinizde force aracılığıyla bu rüzgar esiyormuş etkisini çimler üzerinde oluşturabilirsiniz. Her neyse, hemen çimleri yapmaya başlayalım. Preview Fur diyorum. Burada gördüğünüz yeşil noktaların yerine çim oluşturacak bana eklenti. Make Fur diyorum şimdi. Bekliyorum. Bu işlem biraz zaman alıyor ama oldu. Çimlerim hazır. Bu açıdan baktığım zaman çok yoğun bir çim tabakası bulunuyor şu anda modelimde. Üstten baktığım zaman biraz az görünebilir ancak benim için çok sorun teşkil etmiyor şu anda. Aynı işlemi diğer parçalara da uygulayacağım. Preview diyorum. Make fur dedim. Ve bekliyorum. Ve çizim oluştu. Yalnız ufak bir sorun meydana geldi. Bu sizin de başınıza gelebilir diye özellikle gösterme amaçlı yaptım. Gördüğünüz gibi çimlerimiz aşağıda çıktı. Bunun sebebi ise seçtiğim yüzeyin boyalı olan yüzeyi ters çevrilmiş. Yani düz olan yüzey olan beyaz yüzey üstte değil de bu gördüğümüz mavi yüzey üstte. Bu sorunu halletmek için sağ tıklayıp Reverse Faces diyoruz. Üst yüzeyimizin beyaz olduğuna kanaat getirdikten sonra yeniden Preview Fur ve ondan sonra biraz yine zamanımız alacak ama Make Fur diyoruz.
Ve çimlerimiz yeniden oluştu bu yüzeyde de.